Bugün Türkiye Finansal olarak Afyonkarahisar'dayız. Zafer yürüyüşüne üçüncü kez katılmak için bu sefer bayrağı biz devraldık. Yanımda her zaman olduğu gibi koşu kulübünden dostlarım var. Daha güzel olansa gezi kulübünden arkadaşlarımız da burada. Bugün her zamankinden daha heyecanlıyız. Afyon şubemizden çalışma arkadaşlarımızı da alarak zafer yürüyüşüne doğru yola çıkıyoruz. Bu yıl vatanımızın düşman işgalinden kurtuluşunun 101. Cumhuriyetimizin ise 100. yıl dönümü. Biz de bugün bağımsızlık mücadelemizde en önemli adımların atıldığı yerdeyiz. Büyük taarruzun başlayacağı Kocatepe'ye gizlice ulaşmak için askerlerimiz sessiz gece yürüyüşleri yaptılar. 25 Ağustos gecesi son zafer yürüyüşü gerçekleşecekti. Atatürk o gece Akşehir'de bir futbol maçı tertip edilmesini istedi. Maçın ilk yarısını izledikten sonra 12.30'da Şuhut'a karargah evine geçti. İşte tam da 101 yıl önce bu saatte bu evdeydi. Burada silah arkadaşlarıyla büyük taarruzun son planlarını yapıp gece vakti Çakırözü'ne doğru yola çıktı. Şu an saat gece 1. Zafer yürüyüşü büyük bir coşkuyla başladı. Sanki 30 Ağustos zaferi daha dün kazanılmışçasına bir heyecan ve sevinç yaşanıyor. Biz de şimdi hep birlikte zafer yürüyüşüne başlıyoruz. Bu yolculukta tarihimizin en büyük zaferlerinden birinin ilk adımları atıldı. Umudun, inancın ve azmin ayak sesleri Çakırözü köyünden Kocatepe'ye uzanan bu yolda yankılandı. Bugüne kadar birçok parkurda bulundum, birçok madalya kazandım. Ama hiç bu kadar heyecanlanmamıştım.
Bir Afyonlu olarak zafer yürüyüşüne pek çok kez katıldım. Her katıldığımda hala aynı mutluluğu, hala aynı heyecanı duyuyorum.
O gece burada yürüyen zaferin yüzleri olan askerlerimizi düşünüyorum da Kimisi sevdiğini, kimisi ailesini geride bırakarak o gün burada sessiz yürüyüşü zafere, bizi de bağımsız cumhuriyetimize kavuşturdular. Ne kadar minnet duysak azdır.
30 Ağustos milli dayanışmanın en güzel örneklerinden biri. Biz de Türkiye Finans olarak aynı ruhta buradayız.
Tarihimizden çıkarmamız gereken gerçekten çok ders var. Geçmişten aldığımız bu ilhamı geleceğe taşımak hep en önemli görevimiz olmalı.
14 kilometrelik zor bir yolu tamamladık. Hep birlikte Kocatepe'ye ulaştık. Tıpkı 101 yıl önce bugün olduğu gibi.
Çalışma arkadaşlarımla bu yürüyüşe katılmak benim için büyük bir gurur kaynağı.
Bu kutlu yürüyüş bize tüm engellerin aşılabileceğini ve büyük hedeflerin başarılabileceğini hatırlatıyor.
Bu yürüyüş vatanımızı düşman işgalinden kurtaracak olan büyük taarruzun başlangıcı oldu. Onlar zaferin yüzleriydi ve bizleri bugün 100. yılımıza ulaştıran adımları attılar. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere zaferin yüzleri olan tüm şehit ve gazilerimizi saygı ve minnetle anıyoruz.